Merhaba dostlar, bu ders videomuzda İngilizce bazı kalıpları öğreneceğiz. Buyurun başlayalım. Lazy, ortada yazılanlar arkadaşlar okunuşlarıdır. En sağda ise Türkçelerini veriyorum. Lazy, tembel. Popular, popular, popüler, meşhur. Prestigious, saygın. Realistic, gerçekçi. Respectful, saygılı. Ridiculous, gülünç. Ridiculous, gülünç. İngilizceyi böyle öğren dedik. Sacred, kutsal. Self disciplined, disiplinli. Sensitive, hassas, duyarlı. Serious, ciddi. Snob, züppe. Successful, başarılı. Self-disciplined, disiplinli dedik. Sensitive, hassas. Serious, ciddi. Snob, züppe dedikten sonra diğer sayfamıza hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar Türkçe, İngilizce ve diğer okunuşuna bakalım. Bildiğiniz gibi merhaba, hello demekti. How are you? Nasılsınız? I am fine, iyiyim. Nice to meet you, memnun oldum. Thank you, teşekkürler. Please, lütfen demekti. Değerli dostlar, İngilizceyi böyle öğren adlı ders videomda sizlere sunduğum bu sayfanın devamını ve bu sayfaların video olarak devamını istiyorsanız kanala abone olup destekte bulunabilirsiniz. Excuse me, affedersiniz. I am sorry, özür dilerim. Goodbye, güle güle. See you later, sonra görüşürüz. Sure, elbette. Why not, neden olmasın? Excuse me, can you help me please? I am sorry, I cannot help you. Goodbye, see you later. İngilizceyi böyle öğren. Şimdi arkadaşlar bazı terimlere birlikte bakalım. More or less, aşağı yukarı. Long time no see, uzun zamandır görüşmüyoruz. More bildiğiniz gibi daha fazla, less daha az. I am speechless. Söyleyecek söz bulamıyorum. Shame on you. Yazıklar olsun. Yani shame zaten utanma durumudur. On you senden utanma durumundayım. Yani sana yazıklar olsun. I'm speechless. Söyleyecek söz bulamıyorum.
İngilizce, Türkçe ve okunuşlarını sırayla gösteriyorum. Burada zaman dilimleri var. I go, giderim. I am going, gidiyorum. I will go, gideceğim. I will be going to, gidiyor olacağım. I must be going, gitmem gerek. I go, I am going, I will go, I will be going to, I must going. Değerli dostlar, burada geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman sizlere göstermiş oldum. I go, I am going, I will go, I will be going to, I must be going. I went, gittim. I was going, gidiyordum. I would go, gidecektim. I had gone, gitmiştim. I will be, olacağım. I went, gittim. I was going, gidiyordum. I would go, gidecektim. I had gone, gitmiştim. I will be, olacağım. I will be ile ilgili basit bir örnek veriyorum. I will be a teacher. Ben öğretmen olacağım. I will be a doctor. Ben doktor olacağım. I will be a good person. Ben iyi bir kişi olacağım diyebilirsiniz arkadaşlar. İngilizceyi böyle öğren. Şimdi arkadaşlar hava durumu ile ilgili bazı kelimeleri birlikte öğrenelim. Sunny, güneşli. Cloudy, bulutlu. Rainy, rainy, yağmurlu. Snowy, karlı. It is sunny. It's cloudy. It rains ya da it is rainy. Snowy. It's snowy. Şimdi terimlere bakalım. How's it going? Nasıl gidiyor? Give me a hand. Yardım et, bir el at. Don't get me wrong. Beni yanlış anlama. It sounds good. Kulağa hoş geliyor. It's up to you. Sana bağlı, sen bilirsin. How's it going? Give me a hand. Don't get me wrong. It sounds good. It's up to you.
It's up to you dedik. Let's get the point. Sadede, ana mevzuya gelelim. It's my turn. Bu benim sıram. It doesn't matter. Sorun değil. Make yourself at home. Kendini evinde hisset. It's up to you. Let's get to the point. It's my turn. It doesn't matter. Make yourself at home. Değerli arkadaşlar, kanala abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca ders videosunu beğendiyseniz like bırakarak, yorum yazarak ve de paylaşarak derslerin devamını gelmesinde yardımcı olabilirsiniz. Cümlelere bakmakla devam edelim. Benimle nadiren konuşur demek. She rarely talks to me. Nadiren birbirimizle kavga ederiz. We rarely fight with each other. Bana nadiren bakar. She rarely looks at me. Rarely demek, nadiren demek. Because, çünkü. Therefore, bu yüzden. Be calm, sakin ol. For, için, çünkü. While, iken. Because, therefore, be calm, for, while. Bunlar da arkadaşlar sıklık zarfları ya da durum zarfları diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, ders videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.